Kimber Rapide Dawn kırk beş kalibrenin bugün Türkiye'de kutu içeriğiyle kısa bir video ile karşınızda olacağız. Videoda ilk defa deneyeceğimiz herhangi bir işte sök tak esnasında ya da anlatım esnasında bir kesme biçme işlemi yapmayacağız. Rapidler malum üzere Türkiye'ye yeni geldi. Hakim ve Savcılar kanalıyla özellikle dağıtıldı. Sökümüyle alakalı çok ciddi bir e, video eksikliği var. Bununla alakalı şu an karşınızdayız. Kutu içeriğiyle başlayalım şimdi. Kutumuzu açıyoruz. Kutuyu açtıktan sonra bizi bir çanta karşılıyor gördüğünüz üzere. Çantamız, gözlerini açalım, içinden neler çıkacak. Bir tane kilidimiz çıktı. Tetik kilidi bölümüyle alakalı. Yedek şarjörümüz. Arkadaşlar şarjörümüz Rapid'de sekiz artı birdir. Bir şarjörümüz daha. Bu anahtarımız birazdan göreceksiniz sökmeye yarayan bir parça. Yani silah sökmek için kullanacağımız bir aparattır. Bu aparatımız ise şarjörün altında, şöyle gösterelim. Şarjörün altında şarjörün daha düzgün, daha hızlı takılabilmesi için uzatma anlamında takılan bir plastik parça. Bir tane Kimber logosu çıkıyor. Buraya mühimmatlarınızı vesaire şarjörlerinizi ekstra koyabilirsiniz, dizayn edebilirsiniz çantada. Burada çantayı açtığımızda çantamız iki gözden oluşuyor. Bir tanesine poşetin içinde silahımız geliyor. Diğer bölüme de yine aynı mühimmat vesaire bir şeyler koyabilirsiniz. Bir kullanma kitapçığı bizi karşılamış. İçeriğini açtığımız zaman kullanma kitapçığının silahla alakalı gerekli bilgiler, işte neresini nasıl sökmeniz gerektiğiyle alakalı zaten bir görselimiz mevcut burada da. Biz şimdi size sökümüyle de alakalı, temizliğiyle de alakalı başlayacağız. Bu arada arkadaşlar silahlarımızı, bu sadece Kimber için geçerli değil. Bütün silahlarımızın bir metalin alışma evresi var. Bu metalin alışma evresinde silah kullanmadığımız zaman bizim size önerimiz şu. Mekanizmayı geriye doğru çekelim bir Ali Bey. Silah kullanmadığınız dönemde silah bu haliyle birkaç gün bekletmenizi tavsiye ederiz. Ve silahımızın kızak bölümünün buralarına bir yağ sıkmanızı ve bu esnada bekletmesini tavsiye ederiz ki silah tutukluk yapmasın. Ve bizim silah ilk kullanırken önerdiğimiz mermi e, ithal mermi. Yani ithal mermide genel itibariyle tutukluk problemi yaşamazsınız. kırk beş kalibrede Sellier Bellot, Sterling ve Özkursan markalar Türkiye'de mevcut. Benim birinci önceliğim size e, Sellier Bellot olur. İkinci önceliğim Sterling, sonra Özkursan olur. Yani bu silahımızın üzerinde genel itibariyle Özkursan'la deneyenlerde ve silahı bu şekilde geride tutmayıp mekanizmayı yormayanlarda tutukluk problemi karşı karşıya geldiği şikayetleri alıyoruz. Ama dediğim gibi mekanizmayı bu haliyle tutup ithal bir mermiden üç dört kutu, yani zaten fabrikasyonda da fabrika bize der ki iki yüz ile beş yüz metre beş yüz mermi aralığında silahın e, metal parçalarının alışması gerekirdir. Yani o sebeple beş yüz mermiye kadar problem yaşayabilirsiniz ufak tefek. Bilginiz dahilinde olsun. Şimdi silahımızı yakından inceleyeceğiz. Silahımızın çok güzel bir kabze dokusu mevcut. En zor şartlarda bile bu silahın kabzesi bizi kavramayla alakalı güzel bir e, hassasiyet veriyor, doku veriyor. E, tetik sistemi çok iyi. Silahımızın boş ağırlığı on, e, bir kilo seksen gram, bir kilo seksen gramdır. E, on iki santim uzunluğunda bir namluya sahip. E, nam, namlumuzda e, güzel bir detay var. Gördüğünüz üzere. Şimdi biz bu silahı sökmeyi size bir anlatalım. Sökünce nasıl temizleyeceğiz? Onunla alakalı başlayalım. Şimdi biraz önce size göstermiş olduğumuz anahtarımız burada. Silahımız da burada. Bu anahtarla sola doğru çevirdik. Silah tutuş şeklimiz kendimize göre, şarjör geldi. Bastırdık oradaki yaya, gördüğünüz gibi o yayı çıkarttık dışarıya. Çektiğinizde çıkacak o yay. Tekrar oradaki mandalı sola doğru çevireceğiz arkadaşlar. Sola doğru çevirdik, mandalı çıkarttık. Gördüğünüz üzere mandal çıktı. Akabinde silahımızı mekanizmayı geriye doğru aldığımızda bakın burada Kimber logosunun olduğu yerde bir çentik var. Birinci çentik. Bu çentiğe doğru getireceğiz ve alt taraftan bastırıp buradaki mandalı çıkartacağız. Mandalımız çıktı. Şu an namlu ayrıldı. Gördüğünüz üzere. Namlunun çıkmasıyla alakalı da durumumuz bundan ibaret. Silahımızı temizledik. İşte bu arada size bahsetmiş olduğum mekanizmanın yağlanması, şuradaki kızak bölümünün yağlanmalarına dikkat ettiğiniz sürece herhangi bir sorun, sıkıntı kalmayacaktır. İlk etapta bizim buraya sizlere önerimiz damlama yağ dediğimiz birer damla yağ bıraktınız. Akabinde şimdi toplayalım Ali Bey. Yani namluyu vesaire nasıl temizleyeceğini zaten herkes biliyor. Onun için onun detayına girip anlatmayacağım. Namlumuzu taktık. Bakın namluyu taktıktan sonra şuradaki parçaya dikkat edin. Bu parça dik halde olacak. Evet.
İkinci olarak bu parçamızı takacağız. Oraya oturacak. Yay gelecek. Girdi oraya. Oradaki parça dik olmazsa sökümle takımla alakalı sorun yaşarsınız. Kızağı tekrar tersten oturtturduk. Şu an oturdu. Gördüğünüz üzere. Yine aynı size bahsettiğim Kimber logosunun olduğu yerden mandalı takacağız. Mandalı taktık. Yeni olduğu için mandalımız biraz sert. Mandal şu an oturdu. Silah şu an bu pozisyonda. Burada yaya dikkat edin. Bu parçayı önce takacağız. Yine söktüğümüz haliyle taktık. Taktıktan sonra bize göre sol taraf olan bölüme tamamen köşeye alacağız. Köşeye aldık. Sonra bu parçamızı takacağız yayın üzerine. Bastıracağız elinizde. Biraz bastıracağımız gerekiyor. Çıt oturdu ve sistem tamam. Yani bence kırk beş kalibrelerin içerisindeki en güzel, en şık tabanca. Yani tabanca benim şahsıma ait. Kullanıcılarına da hayırlı olsun diyorum. Yani tetik hassasiyeti bölümünden bakarsak da yani çok inanılmaz bir hassasiyeti sahip. Bakın boşluğu aldık, gitti. Bütün Rapid kullanıcılarına hayırlı olsun diyorum.